Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A Vice City'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bundan önceki dört bölümde e, evden dolayı, mikrofondaki sorundan dolayı mikrofon açamamıştım. Ee, şu ana nasipmiş. Mikrofonu açtık ve seriye devam ediyoruz bakalım. İş, e, izlerken umarım e, keyif alırsınız. Eğer videoyu beğenirsen, e, videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoda eksiklikler varsa eksiklikleri yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Belirtirseniz veya e, abone olup like atarsanız çok seviniriz. Başlayalım. E, ben bu dört bölümde, attığım dört bölümde bu bölü, e, bu görevleri geçtim. O da şeyden dolayıydı. Diaz'ı ve Cortez'i yapmamız şarttı. E, bu görevi yapmamız şart değildi. E, ama dedim fazla ilerlemeden, geriye dönmeden bu görevi de aradan çıkartalım. Polis sen ne yaptın? Sen niye önüme atlıyorsun ya? Anlamıyorum ki. Ruh hastası mısınız siz ya? Maşallah. Kıyafet değiştirince acaba bunlar bizim peşimizden gidiyorlar mı yoksa içimizden... Evet, peşimizden gidiyorlarmış. Allah'a emanet polis bey. Burada silahlarınızı kapıya bırakmadan geçebilecek, geçebileceğiniz e, bir taktik var arkadaşlar. O şu şekilde. Arabanızı alıyorsunuz. Üstüne çıkabileceğiniz bir arabayı alıyorsunuz. Araba şuradan geçerse artık. Evet. Burayı tıkadık. Burayı boş verin arkadaşlar. Buradaki Porsche almanız daha mantıklı. Çünkü bunun üstünden zıplanabiliyor. Ve bu şuralardan geçebiliyor. Şu şekilde geçip şuraya koyarsanız ve aracın üstüne çıkmayı başarırsanız buradan böyle yana atlayıp geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve silahlarınız üzerinizde kalmış oluyor. Zaten dibinde de golf arabası olduğu için sıkıntı olmuyor. Yayan gitmiyorsunuz. Normal yani. Canınız yoksa buradaki kalbi alabilirsiniz. Hastanedeki elli dolar mı kesiyordu? yirmi beş dolar mı ne kesiyordu ama buradaki ücretsiz.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Kardeşim beni bir salar mısınız? Teşekkür ederim. Çok serisinden. Şimdi birazdan o efsane görev geliyor arkadaşlar. G T A Vice City'nin bana göre en zor görevi. Ee, bu küçük helikopterle şey patlatma. Binayı patlatma, inşaat patlatma. G T A serisinin bence en zor görevlerinden biri odur. Ee, G T A Vice City'nin en zor görevi o. G T A San Andreas'ta da yine R C helikopterle, küçük helikopterle yaptığımız bir görev vardı öyle. E, kuryeyi mi patlatıyorduk? Öyle bir görev vardı. Ee, o görev, e, onu, onun dışında zaten ben G T A serisinde sadece bu iki oyunu hem efsane olduğu için hem de çocukluğumuzda bu oyunlar olduğu için bunları oynadım. G T A G T A beş oynadım ama hikaye modunu hiç oynamadım. Hep online'da ulaştım. Ee, tekrar da karşınızdayız arkadaşlar. Bu az önce yine oda baskını yedim. Ee, oda baskını yiyince de durdurmak sıkıntı çok şeyinde kaldım. Durdurmak zorunda kaldım. Ah be. Güzelim inşaatı bozacağız. Bakalım. Al kanka, dibindeyim zaten. Al ya. Allah. Heh. Vatta matta. Şş, işinden geçerim ha. Şişkosu valla pervaneyle kovdum mu görürsün ha. Öldürüverin direkt. Tekrar bombalara doğru gidelim bakalım ya. Oyunun en kanser ve bana göre en sıkıcı görevlerinden biri. Evet. Yine oyunun e, eski yapımı olduğu için nasıl desek, ne sıkıntısı olur bu? Blok diyeyim. Blokların, malzemelerin normalinden büyük gibi gözükmesi. Şöyle bıraktık.
Şöyle o birini biçtik. Hala peşimizdeler Allah'ım. Biri bu katta, direkt solda. Bakalım geçmeyi deneyelim. İşte değil, aslında değilmeyecek yerlere değiyor. Çünkü oyun eski olduğu için kare mi diyeyim artık ona. Kapladığı kare fazla. Hani sen normal bir kolun dört blok gibi görüyorsan bomba hedefi bıraktım. Hmm, saymadı, güzel. Şöyle saydı. Hadi bakayım. Bunun buradan çıkışı var mı? Var. Güzel. Hop şöyle atlasınlar. Çarpmadan götürmeye çalışıyorum ki patlamayalım. Çünkü pervaneleri çarptırınca o kadar kolay patlıyoruz ki yani o kadar kolay. iki üç kere duvara çarptım pervaneye direkt gidiyoruz yani. Arka arkaya seri şeklinde çat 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 yaptı mı Allah'a emanetsin kardeşim yani. Direkt yanıyorsun. Görüşürüz baba diyorsun. Gidiyorsun. Ya bak mesela direkt o direğin o kadar kalın olma olayı yok ama oyun eee, böyle fa- oyunlara merakı olanlar bilir nasıl oyunlar nasıl yapıldığı ile ilgili. Yeni oyunlarda artık öyle sıkıntılar kalmadı ama bu oyun eski bir oyun olduğu için öyle kare sıkıntılar oluyor. Buradan sola hmm, öyle bir şansım yok. Şuradan dolanacağım o zaman. Gidelim her neyse, sıkıntı değil. Sıkma lan. Sıkmayın lan. Vallahi patlatıveririm diyeceğim de zaten patlatacağım birazdan. Allah'a emanetsiniz.
Hop. Şuraya da geldik mi çatır diye bıraktık. Bu görevde geçmiş bulunmaktayız. Oyunun en kanser görevini konuşarak geçtik. Buradan save alma noktasına gidelim. Ve bu bölümün de burada sonuna gelelim. Ee, oyunla ilgili bir trick vereyim. Ee, koşmak için shift'e basılı tutmak yerine shift'e bas çek yaparsanız karakteriniz daha fazla yol alır. Ee, onun Oha onun haricinde eğer motor kullanıyorsanız da dokuza e, dokuza basarsanız e, normalde eğer havadaysanız yere indirmek amaçlı bir hareket yapar. Onu eğer full spam atarsanız, bas çek bas çek yaparsanız motorla gideceğiniz hızdan daha hızlı gidersiniz. Örnek olarak scooter oyunun normalde en yavaş e, motoru ve aracı. Ama eğer dokuz dokuz yaparsanız birçok e, arabadan hızlı gidiyor. Böyle videolarda da böyle bir tips and tricks'leri belirteyim. Kaydedelim. Videomuzu da bitirmiş ol-, bulalım, olalım. Hemen kaydettik ve e, videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak isterim. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, beğenmediyseniz de beğenmediğiniz kısımları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.